Sevgili başkanımın çalışmalarından dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben birlik beraberlikten yanayım. Ankara sevdalısıyım. Ankara ile ilgili de yapılan bu çalışmaların her zaman yanındayım. Takdir edersiniz ki bizim bir tek Ankara'mız var. Başka Ankara yok. Onun için Ankara için biz orada Almanya'da çalışmalar yürütüyoruz. Ama burada da görüyorum ki sizlerin çalışmaları, birlik beraberliği gayet güzel. Ankara'da Ankaralıların gerçekten birbirlerini tutması, desteklemesi ve Ankara'yı yönetenlerin arasında bir Ankaralıların olmasını her zaman istemişimdir. Bu birlik beraberliğin daim olmasını diliyorum. Başkanıma çalışmalarından dolayı başarılar diliyorum. Avrupa Ankaralılar Derneği olarak her zaman birlikte çalışmayı öneriyorum. Birlikteliğimiz daim olsun diyorum. Kendisini kutluyor ve başarıların devamını diliyorum.
Onun şahsında Almanya'daki, Avrupa'daki hemşerilerimize, tüm vatandaşlarımıza canı yürekten teşekkür ediyorum. Ankara önemlidir. Başkent Ankara, burası Atatürk'ün şehri, Atatürk'ümüzün şehri ve Cumhuriyetimizin kalbi olan bir şehir. Ankara Kulübü'nün temel değerleri, üç tane temel değerimiz var. Birisi ne diyoruz? Atatürk'ümüz diyoruz. Diğeri Cumhuriyetimiz ki bu yıl yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağız. Üçü de başkent Ankara'mız. Üçüncüsü de. Dolayısıyla Seymen ruhuyla, Bacıeren ruhuyla, Ankaralı ruhuyla bu üç değeri de en yüksek derecede, en yüksek değerde yaşatmaya, korumaya çalışıyoruz. Tüm yaptığımız etkinlikler, çabalar bu minvalde. Ee, güzel düşünceleriniz ve jestiniz için teşekkür ediyorum Halil Başkanım. Tabii aşure için bir araya geldik. Aşure bizim en özlü, en temel ortak değerlerimizden birisi ve birliği, beraberliği temsil eden bir değerimiz. Muharrem orucundan, mateminden sonra yapılan e, aşure, dolayısıyla bizi temsil ediyor, hepimizi temsil ediyor, birliğimizi temsil ediyor, beraberliğimizi, kardeşliğimizi temsil ediyor. Ankara Kulübü de öyle bir, her türlü, her kesimden, her türlü inançtan insanların bir arada olduğu, son yıllardaki kutuplaşma İklimine rağmen ki maalesef hemen hemen tüm kuruluşların böyle belli bir kutba çekildiğini görüyoruz ama Ankara Kulübü halen hemşerilik hukuku, kardeşlik hukuku, vatandaşlık hukuku çerçevesinde her kesimin içinde olduğu ülkemizin nadir derneklerinden, kurumlarından biri olarak devam ediyor. İlelebette bu birlikteliği, bu güzelliği, bu kardeşliği, iyiliği, güzelliği koruyacağız. Bu vesileyle de e, Hazreti Hüseyin'i, Kerbela, Kerbela şehitlerini hepsini rahmetle anıyorum. Aşuremizin birliğe, kardeşliğe, güzelliğe, iyiliğe vesile olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu, uğurlu olsun. Teşekkürler.
Dur ben kaşık alayım da geleyim.
Bunu çalan anlar kendi.
Şeytan bunun neresinde? Şeytan bunun Şeytan bunun neresinde?
Venedik'ten gelir beni, Ardıç ağacından kopmuş.